Size merhaba arkadaşlar. Ben bugün size mısır patlatacağım.
Merhaba Irmak. Mısır mı patlatacaksın? Nasıl yapacaksın Irmak? Yanıyor mu ocak? Aa, yanıyormuş. Elini yakma Irmak, dikkat et.
Uy. Bunu yaptım.
Karıştırdın mı Irmak?
Evet.
Ver biraz da ben karıştırayım. Sonra kapağını kapatalım, tamam mı? Vay. Kafanı çek. Kafanı çek Irmak. Şimdi beklemeye geçiyoruz değil mi? Çocuklar bakın. Irmak sizler için mısır hazırlıyor.
Şimdi patlayacak.
Evet. Irmak, daha önce sen mısır yaptın mı?
Evet. Yok.
Yapmadın mı? Ha, ilk defa mı yapıyorsun?
Evet.
Patlayınca korkma, tamam mı? Bak cam buhurlandı, içi gözükmüyor.
Duyabiliyorum ben.
Görebiliyor musun? Elini sürme, tamam mı Irmak? Isınmıştır şimdi ya, elin yanar.
Şuraya süreyim mi? Şuraya süreceğim ya.
Ha, kapağını mı süreceğim? Tamam.
Patladı.
Ne oldu?
Patladı.
Patladı.
Oh.
Ne oldu Irmak?
Bir daha yaptı. Bir daha. Aa, bir daha.
Ne oluyor?
Aa, bir tane daha.
Çocuklar, mısır patlamaya başladı.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Tek tek patlıyor.
Bir tane daha. Oluyor. Şimdi mısır olacak. Biz burayı yiyeceğiz.
Evet. Şöyle alttan biraz bakalım içine. Bir tane çıktı. Irmak bakayım. Irmak eline aldı. At bakayım ağzına. Bakın çocuklar, mısırlar patlamaya başladı. Irmak elini sürme. Yanarsın. Irmak nasıl oldu? Güzel oldu değil mi?
Güzel oldu.
Evet. Bir tencere dolusu mısırımız oldu.
Evet.
Şimdi oturup yiyebiliriz.
Evet.
Hadi. Dolduralım mı tabaklara?
Yaşasın, mısırlarımız oldu.
Evet Irmak, çok güzel oldu mısırlarımız. Şimdi çocuklar mısırları bu kutulara, mısır kutularının içine koyacağız. Biz 4 kişiyiz. Dördünü Irmak bizlere dolduracak. Ve biz bu mısırları ne yapacağız Irmak?
Yiyeceğiz.
Yiyeceğiz değil mi Irmak?
Arkadaşlar ben mısırımı patlattım. Artık ben içeriye gidip yiyebileyim. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.